Haftaya Bakış'tan herkese merhaba. Bu hafta yurt içinde eylül ayı kapasite kullanım oranı, reel kesim güven endeksi, sektörel güven endeksleri gibi bazı anket bazlı öncü göstergeler yayınlandı. Eylül ayı verisi geldiğinden artık yılın 3. çeyreğiyle ilgili ekonomik aktivitedeki sektörlerin ve bazı şirketlerin görüşleriyle ya da iyimserlik, kötümserliğiyle ilgili daha iyi fikir edinebiliyoruz. Buna göre ikinci çeyreğe kıyasla ekonomik aktiviteye dair iyimserlikte aslında bir miktar toparlanma var. Eylül ayı için takip ettiğimiz, tüketim açısından aslında izlediğimiz kredi kartı harcamaları gibi veriler enflasyondan arındırılmış olarak bakıldığında da aslında tüketimin halen güçlü kaldığını yansıtıyor. TCMB Başkanı Karahan, New York'ta yaptığı sunumda faiz indiriminde adımların büyüklüğüne hem enflasyon görünümüne göre hem de toplantı bazlı ve temkinli bir yaklaşımla karar vereceklerini vurguladı. Ayrıca aylık hizmet enflasyonunun okula dönüş etkisi nedeniyle artabileceğini belirtti. Hafta içinde küresel piyasalarda gündem olan konu başlıkları arasında da Fed Başkanı Powell'ın konuşması vardı. Powell, faizlerin kısıtlayıcı seviyelerde çok uzun süre tutulması halinde iş gücü piyasasının gereksiz ölçüde zayıflayabileceği konusunda uyardı. Fakat bununla birlikte gevşemenin agresif yapılması durumunda da enflasyon yüzünden daha sonra faizlerin tekrar yön değiştirmek zorunda kalabileceğini belirtti. Konuşma bir miktar piyasa tarafından şahin aslında algılandı diyebiliriz. Piyasanın da 2026 sonuna kadar fiyatladığı faiz indirim miktarı biraz azaldı Powell'ın konuşmasının ardından. Ayrıca Fed'in Cleveland bölgesel başkanı da kırılganlıklar olsa da aslında ABD'de piyasanın tam istihdama yakın olduğunu söyledi. Fakat bir yandan da Fed'in önümüzdeki dönemdeki faiz indirim patikasıyla ilgili kurul içinde ayrışmalar bulunduğunu ve sıkı para politikasının da gevşetilmeden önce aşırı ısınmaya karşı dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. ABD'de geçici bütçe tasarısının Temsilciler Meclisi tarafından onaylanması fakat Senato'da reddedilmesi yüzünden hükümetin kısmi olarak kapanma ihtimali oluştu. 30 Eylül'de hükümetin fonlama süresi doluyor. Normal şartlarda bazı kamu hizmetleri hükümet kapansa bile aslında devam edebiliyor ama daha önceki yıllarda özellikle bu kapanmanın çok uzun süreli, günler sürdüğü dönemlerde uçuşların aksaması, öğrenci kredi alınması gibi bazı zorluklar devreye girebiliyor. Daha önce Temmuz ayında ticaret tarifeleri konusunda resmi olmayan sözlü bir anlaşma yapan ABD ve Güney Kore arasında halen gümrük vergileri anlaşmazlığı sürüyor. ABD 350 milyar dolar yatırım yapılması durumunda ticaret tarife oranlarını düşürebileceğini belirtmişti aslında. Ama Güney Kore Başkanı Lee hafta içinde yaptığı bir konuşmada bir para takası anlaşması olmadan ABD'ye bu denli büyük bir yatırım yapılmasının ülkeyi finansal krize sokabileceğini belirtti.
Haftaya cuma yurt içinde TÜFE enflasyonu açıklanacak. Ondan önce de biz Ankara'nın mutfak enflasyonunu yansıtan Türk İş Açlık Endeksini ve İstanbul Enflasyonu İTO endeksini göreceğiz. Bunlardan çünkü öncü veri olarak da faydalanıyoruz. Eylül ayında enflasyonun aylık olarak %2,5 civarında oluşabilir diye şimdilik görüyoruz. Ay ortasında İstanbul'da bir toplu taşıma zammı devreye girmişti. Bunun etkileri olabilir. Bir de akaryakıt fiyatlarında da biraz aylık olarak artışlar vardı. Bir de TCMB Başkanı Karahan'ın da belirttiği gibi okula dönüş dönemi olduğu için ve bir önceki enflasyonda henüz o eğitimle ilgili yüksek artışları görmediğimiz için muhtemelen Eylül enflasyonunda bunların etkilerini göreceğiz diye düşünüyoruz. Bu arada yıl sonunda enflasyonu da %30,2 olarak bekliyoruz. Haftaya ayrıca Salı günü Ağustos ayı dış ticaret açığı açıklanacak. İşsizlik oranı yayınlanacak. 1 Ekim'de ISO imalat PMI var. 2 Ekim'de de Eylül ayı geçici dış ticaret verilerini göreceğiz. Yurt dışında da en önemli veri Cuma günü ABD'nin tarım dışı istihdam artışı olacak. Burada da yaklaşık 43 bin kişilik istihdam artışı bekleniyor. Haftaya bakışın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.